Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yeni kadromuzu kurduk. Perşembeden sonra ilk maçımı yapıyorum. Ve bugün yeni kadromuzla sahada olacağız. Bu haftaki ilk maçım olacak. Birazcık ara verdik. Şu anda görüyoruz Sterling yükselişte. Ronaldo, Gabriel Jesus'un yerine de Mbappe'yi alacağım. E, Alisson kırmızı gelmiş. Alisson'un yerine başka koyabileceğim bir kaleci yok. Allah kahretmesin ya. Alisson ne yaptın oğlum sen ya? Bunu nasıl gözden kaçırabiliyoruz arkadaşlar? Bu aralar nedense oyundan bir soğuduk ve dalgınlık var. Maalesef ki yapacak bir şey yok. Hemen rakibi de kontrol edelim. Bir de iki bin yirmi birde güncelleme olarak gelecek. Yani aynı oyunu oynayacağız. Bilmiyorum önümüzdeki yıl ne kadar heyecan verecek bilmiyorum ama iki seksen dokuz gol atma, iki sıfır dokuzda gol yeme aslına bakıldığında çok atıp yiyen bir rakiple oynayacağız. Biz de bir seri maçındayız. Serimiz devam ediyor. MyClub videolarının devamı için süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın diyoruz ve like'ınızı da attıysanız maçımıza geçiyoruz. Evet, stat tıklım tıklım dolu. Bugün burada bakalım Noisonne Arena'da oynayacağız. Red Bull Kakanj takımıyla. Bakalım neler olacak. Kalemize çok fazla pozisyon gelmemesi gerekiyor. Sebebi kalecimizin e, maalesef ki düşük olması. Yapacak bir şey yok. İlk tehlikeli atak şimdi rakipten gelecek. İçeriye doğru gol pozisyonu olabilir. İlk şutta golü yedik. Öncesinde offside var mı? Yok. Alisson golü yedi. bir sıfır geride başlıyoruz. Maça şimdi biz başladık. Bakalım neler olacak. Gullit pasını verdi. Şimdi içeriye doğru pas oraya vermedik ama olsun. Şimdi kontra atak şansı Beckham aldı. Ortaya. Dikkat. İyi gördü kanadı. Salah. Bir pas daha. İçeriye verecek. İyi top. Tekrardan gol pozisyonu olabilir. Kafa kaleci Alisson en azından bunu tuttu. Attık. Beckenbauer. Ortaya verdi Gullit. Şimdi çok güzel bir top. Ya bu var ya, istediğimiz yerlere bir türlü veremiyoruz ya. Beckenbauer aldı. Verdik pasımızı. Çok güzel. Gol pozisyonu olabilir. Gullit yaktın lan bizi. Bir pas daha. Şimdi attı. Aldık topu. Kaydı, müdahaleyi yapamadı. Gullit gole gidiyor. Gol pozisyonu olabilir. Sterling araya. Gol pozisyonu. Mbappe, M- Mbappe'nin anasını bellediler. Mbappe bir bir. Gol vermedin değil mi? Gol verdi. bir bir. Mbappe. Şimdi rakip atakta. Güzel. Pas. İçeriye. Gol pozisyonu olabilir. İçeriye çok iyi. iki bir. Yalnız inanılmaz hücum yapıyor arkadaşlar. Kalede de Alisson var. Bakalım ne olacak. iki bir oldu durum. Elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Attık pasımızı. Ortaya. Oraya değil be kardeşim. Ortaya ağzımla diyorum zaten. Attı. Pas. Güzel paslaşmalar bunlar. İçeriye doğru Kimmich gidiyor. Tuttuk. Dönebilir.
Kimmich çok iyi gördü. Maldini vurdu kafayı. Atak devam edecek. İçeriye doğru gol pozisyonu olabilir. Alisson hiç güven vermiyorsun. Şimdi Gullit'i gördük. Gullit pas. Patrick Vieira. İyi top. Sterling pası çok güzel. İçeriye doğru baktı. Attı çalımı Zanetti. Zanetti nereye atıyorsun? Atak devam edebilir mi? Olmadı. Kontra atak şansı iyi çıkıyor rakip. Dikkat etmemiz lazım. Geriye doğru koşuyoruz. Aldık Zanetti ile. Pas ortaya çok güzel. Attı pasını. İçeriye geçmedi top. Bas aldık. Verdik pasımızı. Şimdi Ronaldo ara topu Sterling'e doğru ama hızlı bir top. Ederson aldı topu. Şimdi bir atak şansı daha. David Beckham aldı. Pas. Bir pozisyon daha. Gol pozisyonu olabilir. Sterling gidiyor. Son çizgiye inecek ama Sterling'in anasını bellediler orada. Basıyor tekrardan. Alabilir mi? Ronaldo aldı. Şimdi içeriye verdi pasını. Orada Patrick Vieira. Tekrardan Ronaldo'yu gördü. İçeride boşluk. Orta açacak, son anda müdahale. Uzun gönderdi. Taç. İçeriye etkili gidebilir. Aldık. Offside bayrağı havada. Oyuncularda bir aptallık var ama sezemedim. Onlar da birazcık küsüyor kardeşlerim bana. Ne yapalım yani, çok fazla oynamadığımız için ama bu maçı kesinlikle çevirmemiz gerekiyor. Attık pası. Şimdi Zanetti ortaya. Beckham içeriye girecek. Attı. Çok güzel bir top. Gullit ara topu. Mbappe gidiyor. iki iki. Kylian Mbappe al topu gel. Şimdi yine etkili geliyorlar. Patrick Vieira aldı. Pasını da verdi. Gol pozisyonu olabilir. Çok güzel. Sterling gidiyor. Sterling. Foul. otuz dördüncü dakikadayız. Ee, birazcık hücum oynuyor. Defansı boş bırakıyor. O yüzden bir şeyler yapabiliriz. Şimdi de David Beckham topun başında. David Beckham kaleye doğru, kaleci iki hamlede ama Ederson müdahaleyi yapmayı başardı. Offside taktiği yaptık ama evet, offside bayrağı havada. David Beckham orada Baresi'yi gördü. Baresi çok güzel. Tekrardan bir pas gelecek. Attı, geçmedi ama orada içeriye doğru gol pozisyonu olabilir. Bir şut, kaleci, penaltı. Orada bir müdahale var ama hakem oralı olmadı. Atak devam edecek mi? Şimdi aldık. Pas tekrardan geçmedi. Sterling basıyor. Kontra atak şansı olabilir. Patrick Vieira aldı. Pasını verdi. İçeriye doğru Mbappe gidecek. Sterling. Gol pozisyonu üç iki. Sterling. Sterling. İşte bu. üç iki öne geçiyoruz. Şimdi kontra atak şansı olabilir. Attı. Ortayı tuttuk. Aldık topu. Bir pas. Şimdi kontra atak şansı. Bir pas daha. İçeriye doğru. Şimdi Mbappe tekrardan Sterling'i gördü. Sterling gidiyor. Döndü. Atak şans. Hoca bir tane faul çalıver artık ya. Gözünü seveyim ya. Olmaz bu kadar da. İçeriye doğru aldık topu. Baresi indirdi. Şimdi orada Beckenbauer attı. İyi, iyi müdahale. Hakikaten iyi müdahale. İçeriye doğru ama Beckenbauer aldı topu.
Attık pasımızı. Verdik tekrardan Patrick Vieira. Kanada verecek, süpersin. Ortaya. Şimdi Gullit attı pasını. İçeriye doğru baktı. Sterling pas. Çok güzelsin. Attı tekrardan. İçeriye girecek. Geçersin. Attı. Gol pozisyonu. Orta. Arka taraf kaleci müdahale. Atak devam eder mi? Uzun gönderdi. İlk yarıda artık son anlar ve ilk yarıyı düşük kalecimizle üç iki önde kapatmayı başardık ama bakalım ikinci yarı neler gösterecek. İkinci yarı Sterling'imizle başladık. Hadi çocuklar lütfen. Attık. Ortaya gol pozisyonu olabilir. Ronaldo pasını verdi. İçeriye bekliyoruz ama bekliyoruz ama nerede? Nerede hoca? Ah hoca. Attı uzun. Aldık topu. Verdik pasımızı. Şimdi Patrick Vieira aşırttı. İçeriye doğru Gullit. Gullit aldı pas. Şimdi gol pozisyonu olabilir. Attık. Mbappe pasını verdi. Tekrardan. Ah be Zanetti, takılma sokayım sana ya. Şu adama takılmayı ver. Uzun gönderdik. Patrick Vieira. Şimdi dikkat. İyi top. Gol pozisyonu olabilir. Attığı yerde evet Beckenbauer kademeye girdi. Kaleci Alisson. Alisson şurada bir boşluk var. Gullit attık pasımızı. David Beckham çok iyi gördü. Ara topu yemin ederim ki oraya atmadım ama şansı elimde kaldı. Şimdi at. Vur lan. İçeriye döndü. Pas. Şimdi David Beckham. Pasa bakar mısın? Kaymaz mısın tarçınıma? Attı ve bir kontra atak şansı başlıyor. Dikkat. Araya verecek. Çok iyi bir pas. Ronaldo'yu kapatmak lazım. İyi top. Ortaya Beckenbauer aldı. Attık pasımızı. Çok iyi. Şimdi Mbappe baktı. Pas. İçeriye. Gol pozisyonu olabilir mi? Mbappe gole gidiyor. Mbappe gole gidiyor. Mbappe pas. Sterling. Sterling dört iki. Şimdi atak şansı. Kapatın oğlum. Sakin. Ortaya verirse alırız. Zanetti aldığında biraz daha bir çaba be kardeş. İçeriye doğru. Pas. Şimdi sakin. Ortaya dönerse tamam. İyi top. Şut. Orada geçmez. Gullit vurursun. İndirdi Gullit de Ronaldo oralı değil. Aldık yine. Şimdi bir pas daha. İçeriye. Gol pozisyonu olabilir mi? Mbappe gidiyor. Mbappe gerçekten çok güçlü arkadaşlar ya. Helal olsun. Pas. Orta alanı savunursak aşırttı topu. Zanetti var. Zanetti koşmuyor bile ya. Var mı böyle bir şey? Şimdi müdahale yok bir şey, oyna. Atak devam edecek. Ortaya dönecektir. Pas. Gol pozisyonu. Yeme bunu Alisson ya. Sokayım eldivenlerine sokayım. Yeme artık bunu. Beckham. Şimdi attı pasını. Sterling. Baktı. Şimdi Oğlum nereye attın lan? Maldini. İyi top. Orada Zanetti. Döndü. Pasını verdi. Araya. Şimdi David Beckham. İyi pas. Geçmedi. Bir kontra atak şansı olabilir. Kaydık ve müdahaleyi yaptık. Beckenbauer'da top. Beckenbauer ortaya döndü. Kanatta bir boşluk var. Çok güzelsin. Orada Zanetti. Attı. Şimdi Beck Beckham çok iyi gördü Zanetti'yi. İçeriye doğru tekrardan bir pas. Ortaya dönecek. Baktı. Bir şut, savunma son anda. Korner mi? Taca çıkıyor. Ne korner anasını satayım. Hemen Zanetti'yi çıkarıyoruz. Yerine Cafu'yu alacağız. Bekten iyi bindirmesi gerekiyor. Bu skor bize yeterli değil. Attık hemen. Şimdi ortaya gol pozisyonu olabilir mi? İyi top. İçeriye karışır. Eyvah. Şimdi Messi aldı. Rakip yalnız hücumu çok iyi yapan bir rakip. Ben çok beğendim. E, Alisson'u da kırmızı buldu. İyi kullandı açıkçası. Eyvah. Eyvah. Ön direği. Son çizgi. Kafa son anda David Beckham aldı. Pasını verdi. Hoca bir faul ver artık ya. Eyvah. Çok dikkat. Patrick Vieira. Sen yapma bari kardeş ya. Vallahi billahi bir sen yapma. Ve evet güzel gördük ama Cafu indirirse indiremedi. Şimdi kontra atak şansı olabilir. Oralardan da geçmesin be kardeş. Oralardan da geçmesin. Patrick Vieira. Anana avradını. Allah'ım Allah'ım. Ya Patrick Vieira'nın onu bırakmaması gerekiyordu ama bıraktı. Aldık topu. Maldini. Maldini pasını verdi. Çok güzel ayak dışıyla. Cafu. Ya Cafu Allah senin belanı vermesin ya. Şimdi içeriye etkili gelecek. Attı tekrardan. Gol pozisyonu olabilir. Maldini aldı ama sokarım senin kaymana şimdi ha. Baresi. Uzun bir top. Orada Cafu. Cafu iyi verdi. Şimdi orada içeride kanada doğru geçmedi top. Bırak çıksın. seksen altıncı dakika toplam yedi gol oldu ama sanki böyle kolay kolay bitmeyecek bir maç gibi. Ba- çok güzel bir top. Aşırttı. Sterling gidiyor. Sterling gidiyor. beş üç Sterling. Sterling beş üç. Daha full değil. Bir seviyesi var arkadaşlar. yüz overall normalde. İşte bu. Sterling. Patrick Vieira. Attı pasını. Şimdi Bernardo Silva. Mbappe. Foul. Avantajı bıraktı. Top bizde. Niye avantajı durduruyorsun ki? Evet, ayağımızla topu tutmaya çalışacağız arkadaşlar. Beckham. Pas. Maldini. Maldini pasını verdi. Şimdi Cafu. Uzun gönderdi. Orada Baresi var. Baresi aldı. Pas. Beckenbauer. Ortaya. Attık. Çok güzelsin. Şimdi göğüs kontrol. Attık tekrardan. Orada geçersin. Cafu. Geçmedi ama karışır. Karışır.
Çok dikkat, aşırttı. Ortaya ah alamadık ama maçı beş üç kazanmayı başarıyoruz kardeşlerim. Güzel bir mücadeleydi. Rakip de bizi ciddi anlamda çok zorladı. dört üçte sanırım bir gol kaçırdı. O golü kaçırmasa çok daha farklı olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Kaçırdı. Bakalım kaç puan verecek ve kaç puana ulaşmış olacağız. Şimdi birlikte kontrol ediyoruz arkadaşlar. İnşallah maçı beğenmişsinizdir. Sterling de böyle böyle yavaş yavaş büyük ihtimal e, fullenecektir. Hemen kontrol edelim. on ikide on iki yapmış olduk. Adoroza'da baktığımızda elli üç nokta ikide kaldı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.